Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bir dış kuvvetlerdir gidiyor. Şimdi biraz daha özelleştiriyoruz herhalde konuyu.
Dış kuvvetlerini bitirdik. Biz Türkiye'de bunun örneklerini göreceğiz şimdi.
Peki.
Şimdi Türkiye'de dış kuvvetleri bilmek için öncelikle Türkiye'nin genel fiziki özelliklerine hakim olmak gerekiyor. Tektonik hareketlerin etkisiyle Türkiye yüksektir. Yüksek ve engebelidir. Türkiye'nin ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metredir. Avrupa'nın ortalama yükseltisini düşünürsek üç yüz elli metreye göre biz bir bayağı yükseğiz. Bakalım şuradaki e, şeye de bakarsak tabloya. Tabloda bin bin beş yüz arasındaki yükselti iki yüz elli binlik sınırın altına bakarsak iki yüz yirmi sekiz bin e, kilometre karelik bir alan e, kaplıyor.
Hı hı.
Oldukça geniş bir alan. Yani bizde yeşil e, çok fazla yok. Diğerleri daha fazla.
Ama bizde İç Anadolu, Karadeniz'in Doğu Karadeniz ve e, Doğu Anadolu bu ortalamayı yükseltiyor.
Yükselt tabii.
Diğer yerler tabii Torosların olduğu.
Akdeniz, Akdeniz'e de yükselti ortalaması fazla. Marmara ile Ege'nin bazı yerleri yükseltiyi düşürüyor.
Hı hı.
O da çok fazla değil.
Aslında her yer yükseltiyormuş. Ben te- tersini kurtarmaya çalıştım, olmadı.
Evet, azım. <laughs> Ee, şimdi bu engebeli yüksek olunca ne oluyor? Şimdi dümdüz bir yer olduğunu düşünelim. Mesela e, şöyle düşünelim. Şurası Türkiye. Karadeniz ve Akdeniz olduğunu düşünelim. E, yağmur buraya düştüğünde çarpıp dağı aşındırması lazım. Dağ yok. O zaman aşındırma olmayacak. Engebeli yüksek olması dış kuvvetlerin etkisini de arttırıyor.
Arttırıyor.
Şimdi akarsular yüksek ve engebeli yerlerden akarken derine aşındırma gücünden dolayı dar ve derin vadiler oluşturunca bu bölgelerde ne yapmak kolay olur?
Baraj.
Bizim, bizim barajlarımız bu anlamda çok.
Hı hı.
Barajlardan elde ettiğimiz elektrik de e, çok fazla. Eğimin arttığı yerlerde, genellikle eğimin arttığı yerlerde çentik vadi olur. Niye çentik vadi daha önce öğrendik? Yukarı çığırlarda görülüyordu. Yani doğduğu yerler, yüksek kesimler.
Hı hı.
Eğimin azaldığı, düzleştiği yerlerde de alüvyon tabanlı vadilere göre, görebiliyoruz. Bir de bunların içinde ne oluyor? Kıvrım kıvrım menderesler oluşabiliyor. Evet, burada dağ e, <clears throat> sıralarının akarsular tarafından enine, yani burada bir akarsu varmış. Burada bir dağ ortaya çıkınca akarsuyu enine kesmiş ve burada bir boğaz vadi oluşturabiliyor. Kanyon vadiler, farklı sertlikli kayaçlar, karstik yani özellikle Akdeniz bölgesinde basamaklı vadiler oluşabiliyor. Engebeli yerlerdeki Karadeniz ve Akdeniz'de çok fazla var. Aşağı doğru düşen bu su şelaleyi ve içindeki dev kazanlarını oluşturabiliyor.
Ya bunlar aslında hep gördüğümüz yerler. Şimdi nerelerde olduğunu göreceğiz, öyle mi?
Tabii. Manavgat. Zaten gittiyseniz Manavgat şelalesinin döküldüğü yerde de böyle bir şey var.
Hı hı.
Tabii bu kadar yüksekten dökülmüyor ama Düden biraz daha yüksekten dökülüyor.
Hı hı.
Kurşunlu yine aynı şekilde yüksekten dökülüyor. Tortum şelalesi de bir hayli yüksekten e, görmenizi tavsiye ederim. Van bu donduğu zaman şelalenin suları bile donuyor. Muradiye Şelalesi çok güzel.
Hı hı.
Aynı şekilde Gire-, Girlevik Şelalesi, Kapuzbaşı, Ciro, Maral şelalelerini gezmenizi tavsiye ederim. Çok güzel yerler. Şimdi peri bacalarını daha önce e, dış kuvvetlerden anlattık. Türkiye'deki e, oluşumuyla ilgili kısa bilgi verelim. Volkan patladıktan sonra külleri dökülüyor buraya. Sonra yağmur yağıyor. Bu külleri aşındırıyor ama onun üzerine düşmüş olan bazaltlar sert olduğu için aşınmadığı gibi altındaki tüfleri de koruyunca ortaya peri bacaları çıkıyor.
Ee, dağların yamaçlarından düşen bu sular aşağı doğru inerken getirdiği malzemeleri dağın içinde önce birikinti konisiyle başlıyor. Yelpazesi, dağ eteği ovası, dağ içi ovası şeklinde engebeli olan her yerde bunu görebiliriz.
Hı hı.
Akarsuyun denize e, döküldüğü yerde alüvyonların burada birikmesi ve yüzeye çıkmasıyla oluşan bu üçgen şekillere delta diyorduk. Bu deltalar ülkemizde nerelerde vardır? Çukurova Deltası, Seyhan ve Ceyhan nehirleri, Silifke Deltası, Göksu Nehri. Bunlar kendi ismiyle Dalaman Nehri, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay nehirleri, Meriç, Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirleri deltalarımızı oluşturuyor.
Yeşil.
Bu haritada önemli. Türkiye'deki karstik araziler bunlar. Karstik arazi ne demek arkadaşlar? Karstik arazi pardon, erime ile oluşan arazi. Erime kelimesini gördüğümüz zaman kimyasal ve karstik arazi aklımıza gelecek. Burada kireç taşıyla kaplı olanlar kalker kireç taşı demek. Bir de alçı taşıyla kaplı olanlar Sivas çevresi, Erzincan'a doğru giden alan, yani biraz daha kuzey Anadolu'da bunlar görülüyor. Bu erime bölgelerinde ne oluyor? Kaya eridikten sonra erimelerin sonrasında düzleşen alanlar var. Bu düzleşen alanlar Lapya, Dolin, Uvala ve en sonda polye dönüşüyordu. Nerelerde polye ovalarımız var? Sınavda çıkar arkadaşlar, lütfen buna dikkat edin. Elmalı, Antalya'da Elmalı, Korkuteli, Gemboz, e, Kestel, Kocaova, e, Muğla, e, Tefenni, bu devamında daha da e, var. En önemlilerini koydum ben. Bu yani şu bölgedeki ovaların çoğunluğu zaten polye ya da karstik ovalardır. Yine karstik şekillerden birisi çok güzel. E, bembeyaz da birazcık e, sararmaya başlamış. Pamukkale travertenleri. Cennet Cehennem obrukları Mersin'deki, e, Antalya'daki Göynük Kanyonu, Kanyon Vadi örneği.
Hı hı.
Yine mağaraların çoğu zaten e, bu şekildedir. E, Türkiye'de dış kuvvetlerden bir başka özellik e, rüzgarlar. Rüzgarların etkili olduğu alanlar ne olması lazım? Bitki örtüsü bakımından fakir ve düzlük olması lazım.
Hı hı.
İşte neresi? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu ve en koyu renkte en fazla görüldüğü Karapınar çevresidir arkadaşlar. Bu e, Karapınar e, ve çevresinde e, rüzgar aşındırma birikti. Mesela peri, baca, e, peri bacaları pardon, mantar kayaları, şahit kayaları burada görebiliriz. Kumulları görebiliriz. Bu bölgede de aynı şekilde küçük kumul alanları var. Ama Türkiye'de buzul alanları çok fazla yok. Türkiye'nin şekillenmesinde buzul etkileri çok fazla yoktur. Çünkü e, evet, orta kuşakta olduğum için matematik konumdan dolayı iklim değişiklikleri sırasında buraya gelen buzulların oluşturduğu alanlar var ama bakın burada bu harita karşımıza gelebilir.
Matematiksel konu.
Yani dağ isimlerini birebir e, bilmeye gerek yok ama nerelerde olduğunu en azından buzul şekillerini, mesela şu e, bağımsız olduğu için bunun ismini e, çıkartabiliriz herhalde.
Uludağ.
Uludağ, diğerleri Doğu Anadolu Dağ'daki dağ, Doğu Anadolu'daki dağlar ya da Akdeniz'deki dağlar diye şekilde sıralayabiliriz. Ee, Güneydoğu'da böyle bir şey yok çünkü Güneydoğu'da yüksek bir alan yok zaten.
Hı hı.
Ekvatora yakın.
Şimdi e, bu dağların üzerinde buzul şekillerinin oluşmasıyla buzulların oluşması biraz farklı olabilir. Mesela şu anda buzul olan dağlarla şu anda buzul şekillerinin oluştuğu dağlar aynı yerler olmayabilir. Mesela e, şuradaki bir dağın üzerine bir buzul şekli olabilir. Neden? Çünkü Türkiye buzul devrinde, buzulların e, üzerimize geldiği dönemde aşınmalar olup burada bir buzul şekli görmüş olabilir ama şu anda buzul yoktur gibi.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde olan alanlar da var ama biz genel itibariyle buzulların görüldüğü dağları bilmemiz gerekiyor. Şimdi Türkiye bir yarımada ve burada birçok kıyı tipi var. E, kıyı tiplerini daha önce öğrenmiştik. Şimdi nerelerde hangi kıyı tipleri var bakın. Dağların deniz kıyısına dik uzandığı yerde enine, dağların deniz kıyısına paralel uzandığı yerlerde boyuna kıyı tipleri vardı. üç tane de riyal. Riyal neydi? Akarsuların epirojenik hareketle su altında kalması İstanbul, Çanakkale Boğazı ve Güneybatı Anadolu Muğla kıyıları riyaya örnektir. Ve Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos gölleri limanlı kıyılara örnektir. Antalya'nın batısındaki kalanklı kıyılar yani kanyon vadinin su altında kalmasıyla oluşmuş. Bir de Meis Adası Dalmaçyalı kıyıya örnekti. Türkiye'de şunlar yok arkadaşlar, bu kıyı tipleri yok. Neden yok? Fiyort ve Skayer buzulların oluşturması nedeniyle, Resif de e, mercanların oluşması nedeniyle matematik konumdan dolayı yoktur.
Ekvator. Hı hı.
Bunlar da Medcezir bizde çok olmadığı için yoktur arkadaşlar.
Oluşmuyor.
Burada da e, dalga akıntıların oluşturduğu e, şekiller var. Bu neydi? Bunun ismi lagündü.
Lagün.
Ne lagünlerini biliyorduk e, Türkiye'de?
Küçük çekmece, büyük çekmece.
E, çok güzel. E, bir de bunlar da saplı ada ya da tomboloydu. Tombololar da nerede görülüyordu? Bir, bilmemiz gereken iki büyük tombolo var. Birisi Kapıdağ Yarımadası, birisi de Sinop'taki Bozburun Yarımadası olması gerekiyor.
Diyoruz ve burada tamamlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, videolar devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.